The battlefield.
Tercih.
Smash them!
Ama e, başka ulaşacak o tarz bir kahraman arkaya sarkacak.
Welcome to Mobile Legends!
E, Gloo var. Onun da has- hasarıyla öne çıktığını söyleyemeyiz. Gerçi bütün takım e, kaçak oynayabiliyor aslında. Claude'la birlikte de yine gir çık yapabiliyorlar. Belki onu tamamlamak adına Claude Baxia girip e, arkadan daha bir ultiyle destek verebilir.
Sixes is done with you, you will either spend the rest of your life horseback, or you will never get on another.
E, ama bu kadar tankın arasından sıyrılabilecekler mi? Bunu da göreceğiz.
Get some rest, Jimmy.
E, Fredrin var Karltzy'de.
You are gonna fucking need it.
Fredrin de yine güçlü popüler kahramanlardan. O bayağı bir etkili oluyor hem e, ön safları korurken hem de hasar çıkarırken.
Sanji fena olmayan bir takasa girmişti ama şimdi burada seviye avantajıyla beraber Hacı bir ufak rahatsız etmek istiyor. Koridoru itmesi için Edward'dan güzel bir aslında yardım geldi. Bir yandan Wise da yuvarlana yuvarlana gitti orada tabii. Bayağı bir aslında mobilitede katmış oluyorlar kendilerine bu şekilde. Bu seçimlerle beraber. Wise'ın bununla birlikte kadroyu sürekli ayakta, sürekli aktif, sürekli dinamik tutması lazım. Yavi üst tarafa doğru oynadı. Burada o hep yani evet bir, bir an gidemiyordu.
Oo, yüksek hasar son anda çıktı.
O hep o hamleyi yaptı ama kendi bu kadar rahat mıydı emin değilim. Wise geldi. İşte takımı ayakta tutması lazım demiştik. Yavi'nin üzerine doğru atılışlarından bir tanesini yaptı ama Yavi de benzer bir şekilde uzaklaşabiliyor. Şimdilik koridorlarda sadece itme farkları var. Onun dışında oyun dengeli.
Evet, ilk kaplumbağada neler bekliyor acaba bizi? on saniyeden kısa bir süre kaldı kaplumbağanın doğmasına. Ee, burada Fredrin'le Dyrroth aslında hızlı bir şekilde kaplumbağayı alabilir. Kimse oraya yönlenmezse, hani koridorlar bırakılmak istenmezse.
I don't have one.
Güzel bir mücadele başlangıcı, onu söyleyebiliriz.
Last there's no
ECHO bir tık daha şu anda Kaplumbağa tarafında avantajlı gibi Wise. İçeriye gelmek istiyor. Burada Blacklist kontrolü kolay kolay vermeyecek. iki K'ya kadar canları inmiş durumda. Onlar midde skoru kovalıyorlardı. Carl üzerinde kalan bir pozisyon ve Wise kaybedildi Blacklist'te. Bir de üzerine Kaplumbağa alındı. Altın farkı beş yüz ECHO için. Bence temiz bir açılış ama Blacklist'te zaten pek oralı değildi. Yani abi gidelim de bir kaplumbağa alalım, bir skor çıkartalım. Rakip de hamle yapmasın demiyorlardı.
She's fucking
Rakip hamle de yapmadı.
family for this.
Evet, ECHO güzel bir e, savaş geçirdi orada. Skor da aldı, kaplumbağayı da aldı.
Mm.
Güzel açılış.
I don't want to.
Your birthday is on.
Evet.
O, Oheb'i burada yakalar mı ya?
Yok.
Okay.
Yani teoride yakalar da <laughs> ölmez.
Wise geliyor buraya doğru. Sanford kitlenmişti. Burada hareketini kısıtlayacaklar. Edward tabii çok iyi miktarda hasar çıkarttı. Sürekli can yenilemesi de var. Ya, o hebe almış. Yani burada birazcık hatalı oyunlar gelmeye devam ediyor gibi gözüküyor Blacklist'ten. Hadi ilk skoru iyi kötü anladık ama bu ne? Yani bu neyin skoruydu? O pozisyonda onu tam çözemedim.
Evet ya, o hepi zaten uzun süredir kolluyorlardı orada. Nihayetinde skorunu almayı başardılar. Ee, yani üçüncü denemeleri sanırım bu Oheb üzerindeki. Orta koridorda da bir baskı var. Yani ECHO hızlı ve sert başladı ilk maça. Ama tabii ki bir şey, kesin bir şey söylemek için erken. E, baskıyı devam ettirmeleri lazım. Acı üzerinde güzel hasarlar. Hatta Sanford oradan bir skor da aldı. Bir de burada Karltzy skor alacak. Ne oluyor?
Of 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 of.
Ne oluyor?
Of.
Haritanın farklı yerlerinden üç farklı skor çıktı. Ve daha oyunun yani e, ikinci kaplumbağasını görmedik bile.
Aynen öyle. Kaplumbağa şimdi on beş saniye içinde doğuyor olacak. Evet, belki Blacklist oyuncuları hayata döner ama burada bir tane daha kayıp verecekler. Carl şovuna devam ediyor. Bir de üzerine Oh My Venus'u aynı şekilde beni indirince Kaplumbağanın da çok kolay şekilde kontrol edildiğini görebiliriz. Onlar doğup gelmeye çalışana kadar ormanın üzerinde ciddi bir baskı ve eklenen eşyalar. Yani Echo'nun tamamen avantajına iki nokta altı K finallerden beri bir tık bir tık gelişim göstermiş sanki ECHO.
Yani ilk maçı hızlı başladı. Bilmiyorum, Blacklist biraz çaresiz gibi gözüküyor şu an bana. Yani haritanın farklı yerlerinde skorlar veriyorlar. Yani bir yerde bir hata olsa tamam diyeceğim ama her yerde farklı skorlar verdiler. Bir kısmı solo kill bunları. Birazcık daha dikkatli olmaları lazım ya da belki de bilmiyorum, ilk maçtan sonra da açılabilirler.
Ya tabii o da bir ihtimal her zaman. Yani serilerin kendi içinde küçük değişiklikleri oluyor. Beni üst taraf kontrolüne devam ediyor. Şimdi yavaş yavaş orman kamplarını toparlayacaklar ve üçüncü kaplumbağaya sadece seksen beş saniye var. Burada yine bir yakalanma durumu söz konusu olabilirdi. Oh My Venus'un üzerine doğru gitmek istediler. Artık bu kuleyi tamamen biz alacağız mesajını da bir yandan veriyorlar. Yani ışından alındı iki burada Carl'dan. Ve son olarak ultisini de kullanınca kaçabilecek hiçbir yeri kalmamıştı. Wise'ın sanki bu hamleyi yapmaması lazım gibi hissediyorum. Oraya yardıma gelen takım arkadaşları yok. Kuleye ilk hedefte olacak. Sonrasında Wise oyalamaya çalışıyor. Tabii büyük ihtimalle düşmeyeceğini düşünüyor ama kuleye indikten sonra acaba ekibin desteği birazcık gecikmiş olabilir mi? Benim hasarı Sanji ile beraber yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Carl arka tarafı kitlemeye devam etti. Göz göre göre ölüme giden bir Wise var. Yani Blacklist'in bir anda üç olabileceği ihtimalle, dört olabileceği ihtimalle bir güvende ama öyle bir sahne yok. ECHO şu anda çok güçlü, çok fed durumda. Edward rahat indirilebilir. Orada bir tane yeni ışından kullanmıştı Sanford. Bu da kill'in garantisini getiriyor Oh My Venus yarı canda.
Yani ECHO için mükemmel ötesi bir oyun geçiyor şu anda Orho.
Yani ona sıfır, beş bin altınlık bir fark var.
Rakip de Blacklist.
Rakip Blacklist mi acaba? Bir yanlışlık olmasın?
Yani bir kontrol etsek mi? Bir hakeme bir itiraz.
Bir olabilir. Olabilir yani bu çok şa- beni çok şaşırttı bu senaryo ama e, ileriki maçlarda bu durumun değiştiğini görebiliriz. Buradan dönmesi bu maçın hani zor, ECHO hata yapsa bile e, o kadar fark açtı ki. Bu şekilde tempoyu sürdür, e, sürdürmeye devam ederse arada hatalar yapsa bile maçı rahatlıkla kapatacaklardı.
Evet. Ya bir hata hakkı zaten net kazandılar. Hani bir fight'ı kaybetseler oyun eşitlenmiyor bile derken şimdi o kaybettikleri fight'ta mıyız acaba? Burada Blacklist içeri girmeye çalışıyor ama Carl ve Ya öyle bir geldiler ki bir anda apayrı bir sahne çizildi orada. Sadece Sanford alınıyor ama arka tarafta da onun intikamı Carl'ın üzerinde. Burada Oh My Venus'u çıkartmayı başardı. Edward'a doğru kullanılan iki tane ulti vardı. Alanın içinde kalacak Edward. Geri doğru çekmek istiyor bir yandan rakiplerini tabii ki. Wise'ın zorlamaması lazım. İlk pozisyonda bunu yapmışlardı. Bu hatanın bir kez daha gelmemesi gerekiyor. Yavi arkayı şu anda açtı. Sanji Benny'nin gelişine alan yaratmıştı. Benny burada geldikten sonra Edward üzerine çok ciddi miktarda hasar çıkacak. Kolay bir skor. O da Benny'e gidiyor ve üç sıfır iki. dört sıfır dört bir Carl var. Ben yani şey diyemiyorum. O bahsettiğimiz geri dönüş gelmeyecekmiş gibi hissediyorum ama tabii erken konuşmamak lazım. Belki de erken konuşmak lazım ya. Belki de erken gelmez, gelmez. Şu, şu pozisyondan sonra
Yani içinden geliyorsa söyle Anılcım. Söyle.
gelmez, yok.
Bence de dön, yani buradan dönmez. İnanılmaz bir fark. Ee, ve kuleleri toplamaya devam edecekler. Hatta kuleye geçtim ya, skor bile gelebilir burada Sanji'nin gelişiyle birlikte. O hep düşüyor.
Çok acayip.
Ha, ha, tempo düşmüyor hiç. Hani bir yerde yavaşlar belki ya da ECHO bir sendeler diye bekliyorum ama e, son üç dört dakikadır inanılmaz bir altın farkı, inanılmaz bir e, seviye farkı, inanılmaz bir baskı ve tempo. E, ECHO bana mısın demiyor yani.
Aynen öyle. Oh My Venus biraz dikkatli olsa iyi eder. Şu an kesinlikle yok. Yani o Digi'yi seçti ama sıfır katkı gördük. Gerçekten sıfır katkı gördük.
Evet.
Hiçbir ne yazık ki oyuna etkisi söz konusu değil. Yavi
Yani sıfıra dört bir Baxia, sıfıra beş bir Digi.
berbat bir durum.
Bu da kulede düştü zaten. E, devamında skor da gelir mi?
Çok rahat alındı. Oo Hacı kaçmaya çalışıyor burada. Onu büyük ihtimalle bitireceklerdir diye düşünüyorum. Son bir hamle burada Sanford'dan. Işınlan'la beraber geldi. Kar Edward'ı eritmeye devam ediyor bir yandan. Yavi arka tarafları uzaklaştırmak için hazırda bekledi. Skorun yanında bir güçlendirme alır mıyız? Alırız abi. Lord alır mıyız yanına? Olur, olur, olur Orhancığım yani.
Bir buçuk olsun ya.
Benim bir buçuk olsun.
Kendimi bugün ödüllendiriyorum. Öyle bir ECHO kadrosu şu anda. Fark sekiz K. Tamam, dakika yedide oyun bitsin demiyoruz ama hani birazcık da böyle bir yirmiyi falan <laughs> bu mücadelede görmek istiyordum. Görmeme ihtimalimiz var.
İlk maçta olmayacak galiba. İlk maçta olmayacak.
İlk maçta evet.
Ama e, kaç dakika ona geliyor? İyi bari. O şeyin en hızlı oyunlarından biri olmayacak en azından turnuvanın.
Yok.
Ama öyle hissettirdi yani başlarda.
Öyle hissettiriyor. Ya bir de takımlar tabii bu seviye olunca insanın beklentisi de değişiyor. Şimdi bunu da söylemek lazım. Orada şey gibi değil. Ee, başka ekipler arasında olsa anlayabilirsin.
Grup aşamasında değiliz, evet.
Grup aşaması falan kabul ama yani artık ilk dört diyorum. ECHO Blacklist finali diyorum. Beklenmedik. Beni içeriye doğru sızmak istedi. Burada Sanford bir yandan geliyor. Carl kapatmaya çalışacak pozisyonu. Yan tarafa bir oyuncu daha gönderdiler. Tamamen flank'i kontrol ediyorlar. Yavi rakiplerine gösterince yani Blacklist'in şu an nasıl kaçıştığını zaten hepimiz görüyoruz. Alınan iki tane güçlendirme, bir tane kule, bir tane Lord vardı. Lord üstü itmeye devam ederken ECHO kadrosu üç iki mi dağıldı onlar? Aynen. üçe iki şeklinde koridorlara dağıldılar. Ortayı aldıktan sonra Lord'la beraber üstü alacaklar ve şimdi bir inhib baskısı. Çok acayip bir oyun. Bitirilebilir. Bir tane ulti geldi burada. Alan açılıyor. İçeriye doğru kulenin altında bir pozisyon denemesi var gibi kendilerinden. Vice tanklamaya çalıştı. Pek başarılı değil. Carl mid tarafını kontrole devam ediyor. Edward'la birlikte ikisi burada wave üzerinde bir üstünlük sağlamaya çalışıyorlardı. Echo'dan gayet temiz hamle.
Ve bir inhibitör açamadılar mı? Şimdi yukarıda minyon dalgasıyla birlikte burayı kapatabilirler. En azından üstten bir inhibitör alıp. Ama burada savaş da olabilir.
Alacaklardır.
Anıl burada oyunda kapatabilirler. Dikkatli olması lazım Blacklist'in.
Hata yapmaması gerekiyor ama galiba o hata geldi. Çok da seçenekleri yok gibi de Oh My Venus geri çekilmeye çalışırken hayatta mı? Hayatta ama son saniye gelen kalkanlarla beraber elli beş saniyeye bir Lord daha var ve o Lord oyunun bittiği pozisyon. Bu çok artık bariz yani bunun bir lamıcımı yok. on bir K altın farkı var dakika on bir.
Evet, hiç iç açıcı gözükmüyor Blacklist kadrosu adına. Yani bu ısınma maçı ya da bir e, dostluk maçı edasıyla şu an bilmiyorum Blacklist e, bir skor alabilmiş en azından.
Evet.
E, o, o, <laughs> yani <laughs> başka teselli olarak başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Başka bir şey söyleyemeyeceğim gerçekten. E, burada bu kadar iyi birbirini tanıyan iki takım arasındaki bu kadar güçlü iki takım arasındaki karşılaşma bu şekilde olmamalıydı. E, Blacklist'in silkelenerek kendisine gelmesi lazım. E, yoksa ECHO buraya kazanmaya gelmiş yani hızlı E, net bir şekilde e, maçı bitirmeye doğru gidiyor.
Yani hatasıza yakın oyunlar, herhalde oyunda şimdiye kadar bir tane küçük hataları oldu. Onun dışında her şey kuralına, kitabına uygun, her şey olması gerektiği gibi gidiyor. Sanji aldı burada Lord'u. Yani Wise de aradan bir iki güçlendirme falan çıkarttı da o güçlendirmeler bir dört katı falan etkiye sahip olursa belki bir şey görürüz.
Evet, yukarıdan gelen Lord'la birlikte e, diğer koridorları da ittirecekler. Aşağısı da geliyor.
Ufak çaplı bir risk yine söz konusu olabilir. Carl girdi burada. Rahatsız ediyor pozisyonu artık Blacklist'in son fight'ı verdiğini görüyoruz ama Lord arka tarafta üste vuracak. Üstün canını yarıya kadar indirecek. Onlar fight'e giremediler bile. Lord'u kesmeleri lazım. En azından gelen orta koridor dalgasını temizleyebildikleri için birazcık zaman da kazandılar. Bence hiç fena bir pozisyon değildi. Üstün canı yarıdayken şimdi burada oynayabilecek pozisyonları var. İçeriye doğru Blacklist bu sefer hamleyi yapan taraf Edward çok fazla hasar aldı ama tanklamaya devam ediyor. Yavlu arka konumda üzerinde gelen bir tane ölümsüzlük var. Edward artık kaçmak zorunda belki de ama ekip arkadaşlarına alan yaratmaya çalıştı. Sanford arkaları toplamaya başlıyor. Edward son bir kill daha ekleyecek kendisine. Belki bir ufak K D A kasmış olacak ama hiçbir önemi yok. ECHO ekibi burada kendi finallerinde belki de en güçlü rakibine karşı kaybettikten sonra bir rövanş mücadelesinde ilk maçı kazanıyor. Seri bitmedi ama çok iyi bir başlangıç yapıldı. Burası kesin. ECHO takdire şayan oynadı. Blacklist'in ne olduğunu anladığını sanmıyorum.
Yani e, hani maçı kazanırsınız. Tamam. Durumu bir sıfıra getirirsiniz. Okey. Mantıklı, güzel. Ama bu şekilde kazanmak e, bilmiyorum, rakibin Blacklist'in şu an e, birazcık acaba mentali düşmüş müdür? E, çok ikna edici bir, e, çok baskın bir galibiyet çünkü. İ- İlk maçtan bunu görmek e, beni de şaşırttı. E, Blacklist'in acaba bununla ilgili bir planı, bir stratejisi mi var? E, bunu sormadan kendime edemiyorum. E, bilmiyorum biraz e, burada hani analiz yapacak, eleştirecek, değinecek pek bir şey de yok açıkçası maçı izlediğimiz zaman.
Evet. Ya öne çıkan bir oyuncu desen çok bireysel şov yok. Blacklist'te biri hata yaptı desen tek kişiye tam anlamıyla bağlı değil ve ya bundan kaynaklı olarak da Blacklist'in genel bir toparlanma ihtiyacı olduğunu bence rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii burada Echo'nun kaliteli oyunlarının da hakkını vermek lazım. Özellikle işte o alt koridor ve üst koridorda tek yakaladıkları oyunculardan genelde çok küçük ve güzel avantajlar elde ettiler.
Çok yakaladılar.
Ve aynen o fightların ardından işte mesela Turtle çok rahat gösterildi. İkincisi çok rahat gösterildi. Böyle tık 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 adım adım ilerlendi.